Teacher Land kanalından herkese merhabalar sevgili iki bin yirmi altı tayfa. Herkes hazırsa biz de öğretmenlerinizle toplandık ve L G S'de her yıl mutlaka çıkan ve bu yılda çıkması muhtemel olan konuları sizler için derledik. Türkçe ile başlayacak olursak L G S Türkçe sınavında bizi yirmi soru karşılıyor. Bu yirmi sorunun beş tanesi dil bilgisinden, geriye kalan on beş soru ise anlam bilgisinden geliyor. Bu beş dil bilgisi konusu hangisi? Onu konuşalım. İlki fiilimsiler. Her yıl mutlaka soru gelir. İkincisi cümlenin ögeleri. üç. Noktalama işaretleri. dört. Yazım kuralları. beş ve sonuncusu metin türleri. Geriye kalan on beş soru anlam bilgisinden geliyor dedik. Anlam bilgisinden kastım şu: sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlamdan geliyor. Peki bu konulara nasıl çalışmalıyım? İşte taktiklerim. Bunlardan ilki, her gün düzenli olarak paragraf çözmelisin. İkincisi, bu soruları çözerken süre tutmalısın. Üçüncüsü ise dil bilgisi çalışırken detaylarda boğulmak yerine pratiklere önem vermelisin.
Şimdi ise sıra matematikte. Matematikte son zamanlarda sayısal düşünme, işlem becerisi, muhakeme yapabilme çok fazla önem kazandı. Gelen sorularda ise en çok yaptığımız hatalar ufak işlem hatalarından dolayı gitmekte. Sorular kolaylaşsa bile işlem hatalarından dolayı kaybettiğimiz sorular çok fazla. Peki ben bu konularda soruları kaybetmek istemiyorum. Hangi konulara ağırlık vermeliyim diye soracak olursanız. Son beş yılda en çok sorular problemlerden, geometriden, üçgenler ve çokgenler kısmından, olasılıktan, veri ve grafiklerden, üslü ve köklü sayılardan bolca soru geldi. Peki ben matematiğe nasıl çalışmalıyım? İşte taktiklerim. Matematikte günlük problemler çözülmesi gerekiyor. Genellikle hız, yaş, grafik, karışım problemleri çok önemli. Üçgenler ve çokgenlere çalışmalısınız. Hatta ara ara geometri denemeleri de yapabilirsiniz ve matematik konularını üç farklı kez tekrar etmelisiniz. Nasıl yapacağız bunu? İlk başta konumuzu çalışacağız. Daha sonrasında geleneksel soru tiplerine çalışacağız. Daha sonrasında gelme ihtimali yüksek olan yeni nesil soru tiplerine önem vereceğiz. Gelelim fen bilgisine. Fen bilgisinde L G S'de çıkmış son beş yıldaki soruları incelediğimizde günlük hayatla bağlantılı bol miktarda sorunun çıktığını görüyoruz. Deneysel senaryolaştırılmış soruların yanında bilimsel içerikli sorulara da bol miktarda yer verilmiş. Peki hangi konular var burada? D N A ve genetik kod, mevsimler ve iklim, kuvvet, hareket, enerji, madde ve endüstrisi, basit makineler her yıl mutlaka soru gelen konular arasında. Peki ya ben bu fen bilgisi konularına nasıl çalışmalıyım? İşte taktiklerimiz. Benim fen bilgisi konularım kafamızı çok karıştırıyor gibi görünüyor. Fazla karışık, fazla dallanmış görünüyor. Bunun önüne geçebilmek için her ünitenin sonunda bir kavram haritası yapmak bizim konuları zihnimizde canlandırmamızı kolaylaştıracaktır. Aynı zamanda görsel içerikli sorularla çok fazla haşır neşir olmamız bizim deneysel senaryolu soruları çözmemize yardımcı olacaktır. Ve son olarak bizim bilimsel içerikli sorularla çok fazla haşır neşir olacağımızı söylemem gerekiyor. Bu yüzden bilimsel içerikli metinleri okumayı ihmal etmeyin.
Şimdi sırada Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük var. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde yapmamız gerekenler ezberden ziyade yorum yapabilme yeteneğimiz. Zaten son sınavlarda baktığımızda bizlere bilgiden ziyade yorum sormaktadır. Biz bu yorumlamayı nasıl yapacağız? Bol bol kitap okuyacağız, kronolojik sırayı bileceğiz ve harita üzerinden çalışarak daha efektif olmaya çalışacağız. Her zaman birinci sıradaki soru gelmekte olan yer Atatürk ilke ve inkılapları. Kesinlikle her sene soru gelmektedir. Kurtuluş Savaşı. Kesinlikle bir veya iki tane soru gelmektedir. Atatürk'ün öğrenim hayatı, çocukluk hayatı bir veya iki tane soru karşımıza çıkmaktadır. Bunları bilirsek her sınavda başarılı olabiliriz arkadaşlar. Hem okul sınavımızda, hem denemelerde, hem L G S'de daha başarılı bir şekilde ilerleyebiliriz. Unutmayın ki ne kadar çok kitap okur, yorum yapmayı bilirseniz başarılı olursunuz. Bizler birer futbolcu veya sporcu değiliz. Ama size taktik vermem gerekirse kesinlikle her ders olduğu gibi paragraf çözmeniz gerekiyor. Artık eğitim sistemi bilgiye dayalı değil, yoruma dayalı. Bunun yorum yapabilmek için de bizlerin paragraf çözmesi gerekiyor. İkinci sırada harita bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. En önemli taktiğimiz harita. İşte Kurtuluş Savaşı'nda nerede ne olmuş, hangi ülke nereyi işgal etmiş, efendime söyleyeyim Trablusgarp neredeymiş, Balkanlar neredeymiş, bunları bilirsek daha başarılı olabiliriz. Ve yapmamız gereken diğerlerinden biri de bol bol kitap okuyacağız arkadaşlar. Genel kültürümüzü geliştirirsek Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi dersinde yapamayacağımız hiçbir şey yok.
İşte sırada İngilizce var. İngilizce dersinde toplamda on tane sorum ve koskoca on tane ünitem var. Peki hocam ben ne yapmalıyım? on tane ünite, her üniteden bir tane sorumu. Yaklaşık olarak böyle geliyor. Ama unutma, son on yıldır onuncu üniteden hiç ama hiç sorun gelmiyor. Ama Teacher Land öğrencileri ne yapacak? onuncu üniteyi de kendi adıymış gibi ezbere bilerek çıkma ihtimaline karşı olarak tüm soruları çözecek. Peki benim İngilizce çalışma rutinim nasıl olmalı? Sınavımda on tane soru var. Bunlardan diyalog soruları, durum soruları, görsel afiş gibi sorular, kitap soruları, yemek tarifi soruları gibi sorular bizim karşımıza çıkıyor. Peki işte sana taktiklerim. Taktikler konusunda mutlaka ama mutlaka bir kelime ezberi yapıyoruz. Çünkü kelime bilmeden yabancı bir dilin sorularını asla ama asla çözemezsin. İki, soru kökünü güzel anlıyorum. Bana uygun olanı mı soruyor, uygun olmayanı mı soruyor, yanlış değildir mi diyor, yoksa yanlıştır mı diyor ya da doğru mudur diye soruyor. Unutma, soruyu anlayamazsan çözemezsin. Üçüncü olarak günlük karşımıza çıkabilecek sorularla alakalı, sınavda gelmesi beklenen sorularla alakalı pratikler yapmak. Çünkü pratikler asıl sınav olmasa bile sınavın bir taklididir. Unutma, biz de bu yolda senin yanındayız.